Sövdüm.
Sövmedin mi oğlum? Şimdi niye inkar ediyorsun?
La daha yeni sövdüm mü ben sana oyunda?
Sövdün lan tabi.
Lan Nuri ben sövdüm mü oyunda?
Ben sövdüm ben söverim lan.
TLA'da yazıp demedim mi karttan
Hayır, anlamadığım
Ben söverim.
karşıya geçiyor.
nokta, bir dakika beyler, düzgünce konuşalım.
Söverim lan ben.
Anlamadığım nokta Dante'yi niye takip ediyorsunuz? Ben onu anlamıyorum.
Biz daha takip etmiyoruz ki odamıza çıkıyor.
Oğlum KD kasıyor. KD kasıyoruz.
Oda lideri oyken hep onun odasına geliyorsunuz.
Tamam oğlum, KD kasmaya geliyor işte.
Ne tesadüfse.
KD kasıyoruz.
O kadar oda varken niye Dante'nin odasına geliyorsunuz?
<laughs>
Lan KD orada güzel kasılıyor.
Kardeş ben Dante'yi takip etmiyorum.
Allah Allah.
Belli belli
Nuri'yi oyna diyor.
Sürekli ölüyorsunuz, Dante'den KD kasıyorsunuz.
12'ye 14 oynayarak KD kasıyorsun değil mi?
Dante sizi parçalıyor orada.
Bot dolu oğlum.
Oğlum.
Oğlum odada bot dolu lan. <laughs> O yüzden geliyor, biliyor musun?
Bak delikanlı olun. Delikanlı olun, tek lafım makroyu bırakın klan ver.
<laughs> Ha, Mustafa
Şimdi direkt.
Sen de al kardeşim, paran yoksan adresini ver de yollayayım.
bırakmasınlar lan. 4-5 tane alsınlar.
Oğlum senin parana mı kaldık la? Oğlum 3 kuruş parayla biz adam olacaksak bırakırım, kellemi keser
Adam değilsin ki işte.
Oğlum
yere koyarım daha iyi lan.
Makroya laf atıyorsun.
adam
Allah'tan Allah beni zengin yapmamış da sizin gibi orospu çocuklarına düşürmemiş beni.
Annem var ya yeter işte. Söyle çalışsın, para kazanır sana da.
Oğlum sen zengin olsan bile fakirin ekmeğine muhtaçsın lan orospu çocuğu. Fakir olmasa sen ne yiyeceksin lan?
Annen de öyle diyordu.
Yürü Mustafa.
Amına yarrağımı öpecek hale gelirsin lan sen yarın fakirleşsen dilenci olsa.
Yarraklara bak. <laughs>
User joined your channel.
Vay amına.
Ay olay seni. Fakir her zaman fakirdir, her zaman eker biçer.
Amına kodum klavye erkekleri.
Her zaman da onun sikine muhtaçsın kardeşim, bu yalan mı?
Ya anan da eker biçer. Ya Metin, şu orospu çocukların TS'sinden çıkın, anaların namına yarrağı
La tamam
Insufficient permissions.
sokacağız yine.
sen şunu söyle,
Hele bak.
Kes lan orospu çocuğu, ananın namına tren yolu yaparım.
sen muhtaç değil misin fakirin sikine?
Piçin de.
User disconnected from your
Aa oğlum işte
Ablamı
channel.
böyle sövmek de olmuyor.
sokuyor kafamı.